Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda e, Timur ile ikinci bölümümüze devam ediyoruz. Şu an e, iki tane savaşta olduğumuzu görüyorum. Bir tanesi Sirhind'e karşı, bir tanesi de e, yine burada e, Hindistanlı bir devletle savaşıyormuşuz. Tamam, hem Sirhind'le hem de Multan'la savaşıyoruz. Bir de şurada Suriye'yi çıkartıp saldıracaktım. E, Osmanlı şu an Trabzon Savaşı'nda. Şu Trabzon Savaşı ile aynı şekilde bitirirsem çok harika olur. E, o yüzden şöyle bir tık rushlayacağım. Teknolojik durumumuz falan var. Rahba'yı korlamamışız. Tamam. Vasalların durumu iyi görünüyor. Şöyle Transoksyana'da Afganistan'ı da bence bu savaştan sonra korlarız bile hatta. E, hatta Afganistan'ı bunlar zorluyor ve Afganistan onlarla savaşacak gibi, gayet güzel. E, Transoksiyana pardon, Afganistan demişim. Transoksyana'nın savaşıp kaybetmesi falan bizim için gayet iyi çünkü zaten bize loyal değil. Şöyle şuraları da kurtaralım. Bayağı bir isyan çıkıyor ama bu bölgenin yani o vazgeçilmezidir. Umarım alışmışsınızdır eğer bu bölgede herhangi bir oynayışınızı yaptıysanız. Bir an üç yıldızlı generalim öldü sandım da o ölmemiş. Gayet güzel. Ee, Sirin falan orada uğraşırken biz de şu Hindistan'daki işlerimizi halledelim. Burada hatta bu kaleyi de düşürmüşüz. Ee, şurada bir isyan var. O isyanı bastırırız. Çağatay bastırırsa çok daha güzel olur ama. Neyse, bekleyeceğiz artık onun bastırmasını. Seni şuraya yollayalım ve şuradaki generali de sana verelim. Şuradaki isyan sıkıntı çıkarmasın. Ardabil isyanıymış. Ardabil isyanı buraya da gidecek. O yüzden bekleyebiliriz. Sen buraya gel. Burada Çağatay dediğim gibi isyanımızı bastırıyor. Hatta şu generali buraya yollayalım. Bu kaleyi ne kadar hızlı alırsak benim için o kadar önemli. Çok kritik bir kale çünkü orası. Şöyle şurada şey veririz diyor ama. Neyse, bunu alalım o zaman. Ben Rönesans'ı galiba başlatmadım. O bir tık kötü oldu ama yine dediğim gibi sorun yok. Şöyle şuna hemen Improve Relations atacağım ki savaştan hemen sonra annexleyeyim bu adamı da. Ardabil dediğim gibi üste doğru kaymış. Hemen o yüzden buraya gidelim. Şöyle bekliyorum. Şöyle Multan'la Separate Peace yapabilir miyim? Önce onu bir kontrol edeyim. Aslında burada istediğim sadece üç toprak olduğu için ben bununla barış yapabilirim ayrıyetten. Değil mi? Aynen, bununla barış yapabiliriz aslında. Ama çok da mantıklı bir hareket değil ya. Çok mantıklı bir hareket değil abi. Yapmayacağım. Şöyle yapmak daha iyi. Hiçbir şekilde diplomatik puan harcamak istemiyorum şu an böyle boş şeylere. Ee, bu savaşta kalmamızın bir zararı yok en azından. Hani öyle söyleyeyim. Neyse, bu savaşa o zaman devam ediyoruz. Transoksiyana bu arada <laughs> disloyal olmasına rağmen topraklarına kadar savaş gittiği için savaşıyor. Bakın, disloyal olan vasalınız arkadaşlar savaşır. Sadece ama kendi topraklarını savaşır. Hani o bilmiyorsanız onu da söyleyeyim size. Güzel. Hatta Transoksiya'ya bir iki development bastık mı var ya. Aa, ona bile gerek kalmadan şu an bayağı indi. Transoksiya'yı direkt bu savaştan sonra annexleriz arkadaşlar. Şuranın düşmesini bekliyorum. Burası düştüğü zaman direkt barış yapacağım.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Bizim bu savaşı yap-, e, bu barışı yapmamız önemli. Nedenini hemen size anlatayım. Şu an düşündüm. Neden bunu aklıma... Hani biliyorum bir sebebi var ama unutmuştum. E, bunun sebebi şu arkadaşlar. Delhi ile Layla'nı bozalım. Başka saçma sapan bir devlet var mı? Yakınında tamam, yok. Arkadaşlar neden bunu yaptığımı hemen size anlatayım. Bunun sebebi şu. Ee, şöyle Rahba dışında hepsini korlayabilir miyiz? Bunun sebebi şu. Bu şekilde Sirhint'le barış yapacağım önce. Daha sonra bu devletle yapacağım. Ee, yoksa Çağatay'la savaşa girmek zorunda kalırdık. Ondan kurtuluyoruz. O yüzden gayet iyi yani. Bununla ayrı savaş yapmamız lazım. Burada din olarak tamam bir sıkıntımız yok. Geride falan değiliz. Lütfen artık Sirhint düş. beş yüz yıldır falan o siege devam ediyor. Şimdi sen şuraya gidebilirsin. Suriye sınırına da gidelim. Çünkü Suriye savaşında başlayacağım. Osmanlı burada bu hareketleri yapıyor. Okey, şu an her şey güzel gidiyor. Bu siege bittiğinde de videoya devam ederiz. Hatta Çağatay buraya kadar gitmiş abi savaş bitsin diye de. Ben zaten savaşı bitirmek istemiyorum Çağatay maalesef. Şöyle güzel bir event de geldi. Bunu da alalım hemen. Arkadaşlar tam yedi yüz elli bir günlük iki seneden daha fazla bir siege sürdü Sirhind ama en sonunda düştü. Her neyse biz barışımızı yapalım ve sakin kalalım. Şöyle burada bütün, e, claimlerimi alacağım. Ayrıyetten bir iki toprak daha istiyorum. Bunun da sebebi şu. Hatta o bir iki toprağı almasak mı ya? Aynen aynen. O, o bir iki toprağı almayalım. Sonraki savaşımızda direkt dalar alırız bundan. Ya da alsak mı diye düşünüyorum şu an. Tamam, almasak olur. Almasak olur. Parasını da alalım. Bu, bu gayet güzel bir anlaşma arkadaşlar. Hem koalisyondan falan da korur bizi. Şöyle gayet güzel bir barış anlaşması yaptık. Bayağı bir toprak yedik. O yüzden burayı bir concentrate development yapacağım. Şöyle içim yandı çünkü o topraklara ihtiyacımız olacaktı ama yapacak bir şey yok maalesef. Bunu yapmak zorundaydık. Şimdi burada da claim'imiz var artık zaten direkt. Ee, onun dışında ne yapabiliriz? Şöyle açabileceğimiz görev varmış diyor. Şu an bu görevlere ihtiyacım yok. Burada Rahba dışında hepsini yine core'layalım. Çünkü Rahba'yı az sonra kullanacağız. Ve bu savaşı da bitirebiliriz. Garibim Çağatay bizim için ta şeye kadar gitti. O adamı anexlemeye falan da hiç gerek yoktu ya Çağatay. Hemen burada bu savaşımızı da bitirelim abi. Gördüğünüz gibi şu an gayet yakışıklı bir ülkemiz var. Ee, yine Rahba dışında ikisini de core'luyorum. Transoxiana arkadaşlar az önce loyal'dı. Şu an disloyal olmasın lütfen. Tamam. Hala iyiyiz abi. Bir evlilik yaptık mı tamamdır. Transoxiana işi tamamdır. Şöyle bir evlilik yapalım. Daha sonra onu anexleyelim. Ve Memlük Savaşımıza da başlayalım. Seni de çekelim şuradan. Ordularımı artık Memlük tarafına yollayabilirim. Çünkü Memlük tarafı bir tık daha kritik. Şöyle şurada bu core'lar devam ediyor. Bir sürü isyan çıkıyor. Klasiktir, gayet sıkıntı yok. Osmanlı neden hala bu savaş bitmedi? Şuranın düşmesini bekliyorsun. Okey. O zaman biz öncelikle Suriye'yi çıkartalım abi. Suriye neredesin? Burada. Tamam. Suriye'yi çıkarttık. Bunun planını zaten söyledim size. Burada bütün, e, core'ları yedireceğiz buna. Daha sonra burada ne yapabiliriz? Şöyle state yapabileceğimiz bölgeler varmış. Yani çok da önemli değil ama yapalım. Sıkıntı yok.
Ayrıyetten şöyle bu adamı artık anexlemek istiyorum. beş yüz yıl falan geçti. E, iki üç ay sürecektir. Çünkü burada bir tane toprağına ben yanlışlıkla verdiğim için üç development'lık orada korum yok benim gördüğünüz gibi. Transoksanya'yı anexlediğimiz zaman zaten her şey dünyanın en kolay şeyi olacak. Ee, şimdi hemen burada şu ordumu şuraya yollayacağım. Burada seni şuraya alalım. Hatta direkt Memlük Savaşı'nı başlatalım mı? Yani Osmanlı'yı normal olarak çağırabiliriz bence ya. Şu savaşı bittiği zaman. Hem sözümüzü bozmamış oluruz. Aynen öyle yapalım. Şu savaşın bitmesini bekleyeyim abi. Memlük'te normal bir şekilde çağıralım Osmanlı'yı ki sıkıntı olmasın. Şöyle bekliyorum buranın düşmesini. Lütfen artık düş. Bu ay düşsün. Sirhint gibi ikinci bir Sirhint vakası istemiyorum. Sen buraya git, sen buraya gel. Şöyle BAM'a da gideceğim, aşağı ineceğim. Burada Müslümanlığı kullanmaya gerek yok. Heh, tamam, bitti savaş, bitti. Okey okey. Yok, bitmedi mi? Aynen bitmemiş. Trabzon'u neden savaştan çıkartmıyorsun? yüzde yüz Akkoyunlu. Artık savaşı bit. Tamam, bitirdi. Güzel. Şimdi Osmanlı'yı direkt çağırabiliriz. Burada yine en yüksek development şehir Şam. Burada Şam'ı seçelim hemen. Neredesin Şam? Buradasın. Osmanlı'yı çağıralım. Bu savaşta belki bizim savaşmamıza bile gerek kalmaz. Ama ben yine de ne olur ne olmaz diye buraya bir yirmi K falan yığdım. Ve direkt ordularımızı yollayabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bu savaşta da büyük ihtimalle dede her işi halleder bizim için. Şurada biz de şuraya gidelim. Öyle. Şu an durum bu şekilde. Memlük Savaşı'nı bitirdikten sonra gösteririm. Şu an görünen haritada bu derken Transoksanya'yı da vasalladık, e, anexledik. Hemen şuralara state yapacağım. Çünkü bu topraklar gayet güzel topraklar. Seni de state yapalım. Başka bir şey var mı? State yapmadım. Şurayı da yapalım. Şurayı da yapalım. Gerçi oraya yapmaya gerek yok. Tamam. Şu an gayet güzel. Transoksiyana orduları var. Bir tane orduyu şuraya yollayabilirim. Hemen Force Limit'i aşıp aşmadığımı kontrol etmek istiyorum. Force Limit'i bayağı aşıyorum. Bir tane e, Mercenary Company sileceğim o zaman. Şurada Free Company var. Ya da Grand Company'yi mi silsek ya? Yo yo Free, Free Company'yi silelim. Buradaki Free Company'yi sildim. E, tamam. Şu an her şey gayet güzel abi. Halep'e gitmeme gerek yok. Osmanlı benim için verir büyük ihtimalle oraları ya. Suriye'nin Reconquest olduğu için öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Her neyse arkadaşlar. Bu savaştan sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Burada Akkoyunlu'nun Osmanlı ile ally olduğunu görüyorum ve bu ileride bize sıkıntı çıkarabilir. Osmanlı ile şu an aynı savaştayken benim hızlı bir şekilde bu Akkoyunlu ally'lığını bitirmem lazım. Bunu nasıl yapacağım derseniz arkadaşlar. Şu an Osmanlı ile aynı savaşta olduğum için Osmanlı bu savaşa katılamayacak. O yüzden ben direkt Akkoyunlu'ya savaş açıyorum. Ve Akkoyunlu'yu aradan çıkartacağım. Osmanlı ile ilişkilerini falan bozduracağım ki bir daha Akkoyunlu ile savaştığımda sıkıntı yaşamayayım diye. Hemen şurada şu Akkoyunlu'nun alayının ordusunu yok edelim. Bir de bütün topraklarını siege'lediğimiz zaman tahminimce direkt savaştan çıkacaktır ve ben de Akkoyunlu'ya odaklanırım. Zaten Memlük Savaşı öyle hemen biteceğe benzemiyor. O yüzden gayet bekleyebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bizim, e, kral öldü. Şu an Regency'deyiz ve hiç kimseyi savaş açamıyoruz <laughs> ama tahmin ettiğiniz gibi sürekli savaşta olduğumuzdan hani bu çok büyük bir problem değil. Zaten çocuk on üç yaşında, e, Regency bitene kadar iki sene dayanmamız lazım ki iki sene bu savaş sürecek. Şu an, e, Memlük hiç dayanamıyor bizim karşımızda. Osmanlı ve Timur'un gücü, yani Türklerin gücüne karşı bir şey yapamıyor. Yani beklenen bir şey de bu olduğu için, e, hani çok şaşırmıyorum ama bu bir tık da kötü açıkçası. Çünkü her ne kadar hızlı pes ederse bizim için o kadar kötü. Çünkü Akkoyunlu Savaşı bitmeden eğer biz bu savaşı bitiremeyiz. Önce Akkoyunlu bitecek. Daha sonra o savaşı bitireceğiz. E, bu arada Memlük'le olan olayı biliyorsunuzdur. Bundan bir önceki seride Osmanlı oynadığımdan. Memlük'ü bir kere Suriye'yi çıkarttığınız zaman bir daha Memlük diye bir şey kalmıyor genelde. Yine aynı şey olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Osmanlı bütün ordusunu az önce gözümüzün önünde wipe'ladı. Ee, şimdi şöyle Diyarbakır'ın düşmesini bekliyorum ve bir türlü düşmedi maalesef. yüzde kırk ikide umarım düşer ve düştü. Tam videoyu çektiğimde düşmesi. Her neyse şöyle şu orduları yollayalım şuraya. Ee, burada Diyarbakır'a kadar alacağım. Zaten ondan sonra çok bir esprisi kalmıyor. Şöyle bir olay var ama onu da söyleyeyim size. Mesela şuraya kadar bir, e, kordon yapabilirdik ve bütün Gürcistan'ı fethedebilirdik ama aşırı hardcore'da oynamak istemiyorum. O yüzden özür diliyorum buradan aşırı hardcore oynamak isteyenlere. Yani o kadar da ileri gitmeyeceğim ama yapabilirsiniz. Bu sadece size bir fikir olsun. Şimdi Akkoyunlu'yla barışımızı yapabiliriz. Şöyle şu üç toprağı istiyorum Akkoyunlu'dan. Ayrıyetten Osmanlı ile bütün ilişkisini kesmesini istiyorum ve bütün parasını vermesini istiyorum. Bu kadar yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi barışımızı yaptık. Osmanlı şu son şu orduya da bir wipe atsın gözümüzün önünde. Memlük Savaşı'nı da artık bitirebiliriz çünkü savaşımız bitti bizim için. Şimdi arkadaşlar burada bütün hepsi, e, Suriye topraklarını geri verdiriyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu barış anlaşması gayet güzel. Suriye'ye bütün toprakları veriyoruz. Bir de şurada bir kale var. O kale sonra size sıkıntı çıkarmasın diye bence onu da Suriye'ye verin. Gördüğünüz gibi barış anlaşmamızı yaptık. Paramızı da alıyoruz, war rep'imizi. Bir de anlık bir para da aldık. Şu anki sınırlarımız bu şekilde. Hem batıya hem doğuya çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi benim sizden ricam bütün ordularınızı tamamen artık Hindistan'a çekebilirsiniz. Bundan sonra hiç durmadan Hindistan'da ilerlediğimizi izleyeceksiniz. Ve arkadaşlar sonunda yeni kralımız tahta geçti. Bir süre Regency'miz bitti artık. Ordularım zaten bu süreçte anca Hindistan'a doğru yürüyebildiler. Ee, şöyle bu bölgede bir tane ordu bırakıyorum. Bunun da sebebi isyanlar bayağı bir çıkıyor, onu halletmek için. Ee, şurada yapacağımız birkaç savaş var aslında. Hani onları da bu orduyla halledebilir miyim diye düşünmüyor değilim. Onun dışında burada Najd'ın korları var. Bunu almak için bu savaşı da açacağım. Yani yine hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Şu an ordularım geliyor. Yapacağım savaşı göstereyim derken bayağı bir event geldi. Ee, şöyle bir prestij şeyi geldi. Onu hemen kullanalım. Herhangi bir, daha doğrusu benim bir heir'im var mı ona bakalım. Yokmuş. Şöyle en yüksek Liberty Desire olan subject'inizde kullanabilirsiniz abi bunu. Şöyle şunu yapalım. Şuradan prestijimizi alalım. Daha sonra burada çok tatlı bir para var ama paraya hiç ihtiyacım yok ya.
O yüzden parayı verebilirim. Ve şimdi ordularımı Hindistan'a getirdim. Hindistan'da bir savaş yapacağız. Hangi savaş olduğunu şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, Hindistan'a girmemiz lazım ve Mughals olarak girmek çok önemli. Biliyorum bazılarınız bana soruyorsun abi neden Mughals'ı bu kadar geç giriyorsun vesaire vesaire diye. Bunun asıl sebebi şu arkadaşlar. Mughal kurmak çok kolay. Zaten Timur rehberimi izlediyseniz görürsünüz kolaylığını. Ama benim Mughal kurmaktan önce yapmak istediğim şeyler Timur'la görev ağacımı bitirmeye çalışmak. Daha doğrusu ne kadar görev açabilirsem o kadar görev açmak. Ve zaten Timur oyun başında çok güçlü bir devlet olduğu için hani Mughals kurmanız öyle çok da önemli bir durum değil açıkçası arkadaşlar. Şöyle ordumu şuraya yolladım. Şu isyanı bastıralım. Daha sonra bu savaşı açalım. Delhi Savaşı'nda kendimi çok yormak istemiyorum. O yüzden kendime ally'lar aldım. Çağatay zaten oyun başından beri size tavsiye ettiğim ally'lık, onu alabilirsiniz. Ben bir de Malva'yı alıyorum bu savaşta. Malva'yı alma sebebim yani bu bölgede bir tane ally'ınızın olması iyi. Çünkü büyük ihtimalle bir koalisyon yiyeceksiniz. Hani ona karşı sizi korur. Şöyle bakıyorum, tamam. Şöyle Delhi'ye savaş açıyorum. Sınırımın olmadığına bakmayın arkadaşlar. Şu devlet üzerinden barış anlaşması yapabiliriz yani, o sorun değil. Ee, şöyle Delhi'yi de savaş sebebi olarak seçebiliriz ama burada istediğimiz toprakları şöyle Vital Interest'e eklerseniz bu adam sizin topraklarınızı almayacaktır büyük ihtimalle. Şöyle hepsini ekleyelim de sonra sıkıntı olmasın. Buradan savaşımı başlatıyorum ve dediğim gibi bu savaş da çok kolay olacaktır. İki kat askeriniz var yani bir zahmet kolay olsun. Arkadaşlar bu savaşı çok daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ben burada şöyle Delhi ve Upper Doab'ı alacağım. Ee, onun dışında herhangi bir şey almayacağım. Bunu da alma sebebim bu arada direkt claim olmaları. Ee, şöyle Malva'ya da toprak vereceğim. Sözümüzü bozmuş olmayalım diye. Hatta şunu versem yeterli mi? Aynen. Ee, şöyle biraz parasını da aldık mı tamamdır. Hatta parasını biraz kısalım. War Rep alalım yeter. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Çok fazla büyük bir barış olsun istemiyorum aramızda. Hatta parayı komple almayalım biz. Direkt e, Bengal ilişkisini bozup çok az bir para alalım yeter. Bu anlaşma gayet yeterli. Bunun da sebebi dediğim gibi Mughals kurduktan sonra Delhi'yi bayağı patlatacağız zaten. Çok fazla burada zaman kaybetmeye gerek yok. Ee, şimdi ne yapacağız? Buradaki topraklarımızı hemen core'layalım. Şöyle gördüğünüz gibi şunları core'luyorum. Ee, şurada bir seize land yapmam lazım ama buradaki toprağı işgalini bekliyor. Ee, seize land için beklemeye değer mi? Aslında bekleyelim ya. Ondan sonra bir sürü savaş yapacağız çünkü. İşgali bitirdik. Artık seize land yapabiliriz. Seize land yaptığımızda biraz isyan çıkacak ama hiç önemli değil arkadaşlar. Bu isyanları zaten direkt bastırırsınız. Şöyle ordumu yollayayım hepsine. Daha sonra burada ben Muşaça'ya savaş açıyorum. Siz de başka bir devlete de açabilirsiniz. Burada en yüksek development'lı topraklarını core'larsınız arkadaşlar. Claim atarsanız oralara ödediğiniz puanları azaltmış oluyorsunuz. Daha doğrusu hiç diplomatik puan ödemiyorsunuz bile. O yüzden bence bu da çok önemli bir detay. Burada bir tane ally varmış. Hemen F edelim. Şöyle şuraya yürüyelim. Hemen şu savaşı bitirelim. Hemen ardından bu arada şey savaşını yapmanız lazım. Buranın haricinde aldığı Arabistan savaşlarını yapmanız lazım. Bunda sebebi arkadaşlar hani bir coğrafyada çok durursanız o coğrafyada güçlenme olabilir. Onu bitirmeniz lazım. Mesela Suriye'yi hem Memlük'ü durdurmak için hem de Osmanlı'yı durdurmak için yaptık. Yani bu saatten sonra Osmanlı'nın ben çok güçlü olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ayrıyetten şuradan Defender of the Faith'i bile alabilirsiniz. Çünkü çok fazla paranız var. Hani hiçbir zararı olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Şu savaşı da şöyle bitirebilirsiniz. Bir bırakın bir tane toprak kalsın. Hiçbir sorun olmaz. Burada ally'larını bozun ama bir dahaki savaşta can sıkabilir. Bakalım neyi kabul ediyor. Parasını vermese de olur aslında, hiç sorun yok. Şimdi bu barışı yaptık arkadaşlar. Bu barışı yaptıktan sonra tahminimce e, Delhi kurulana kadar bekleriz ya da bir tane çok hızlı bir savaş da yapabilirim. Hatta biz buradayken hiç durmayalım. Direkt şu adama da savaşımızı açalım. Şöyle Nac'da bütün toprakları verip bu savaşı da bitiriyorum. Çünkü bu savaşı da uzatmanın pek bir anlamı yok. Burada şunu yapabilirsiniz. Baluchistan'la White Peace yaparsanız arkadaşlar. Hatta White Peace yerine şurada saçma sapan ally'lıkları vardı. O ally'lıklarını bitirelim. Bu şekilde barış yaparsanız bundan sonra direkt çok kolay bir şekilde de saldırabilirsiniz Baluchistan'a. Benim tavsiyem bu olacaktır. Şöyle Nac'da büyüttük. Hatta Nac'da artık toprak bağlantımız bile oldu. Ve evet arkadaşlar, artık o ana geldik. Ee, artık Mughal'ı kuracağız. Mughal'ı neden kuruyorum? Çünkü artık Timur'la yapabileceğim çok bir mission kalmadı açıkçası. Gördüğünüz gibi çoğu mission'ı zaten yaptık. Hepsini de aldık böyle. Bu arada hani bunları kesinlikle alın çünkü bunları almazsanız hepsi boşa gidiyor abi. Hani burada yapabileceğimiz görevler var mı? Var. Açıkçası mesela bu görev çok basit bir görev. dört yıl daha beklediğimizde çok rahat bir şekilde yaparız büyük ihtimalle ama size tavsiyem beklemeniz. Ben beklemeden devam edeceğim. Çünkü zaten bin dört yüz yetmiş üç geç bir tarih Mughal için. Ben hani elimden geldiğince geciktirmeye çalıştım. Siz de geciktirirsiniz. Bir zararı olacağını sanmıyorum. Şimdi isterseniz artık Mughals'ı kuralım. Gördüğünüz gibi bin dört yüz yetmiş yılına kadar Timur'u şu şekilde oynadık. Bundan sonra seriye Mughal olarak devam edeceğiz. Ve evet, tabii ki de Mughal'ın idealarını da alacağız. Şöyle çok tatlı bir renge büründük. Ama en önemlisi arkadaşlar Mughal kurmamın ve ordularımı artık gerçekten, e, Hindistan tarafına geçirmek istememin. Şu an gördüğünüz gibi bütün bölgede arkadaşlar k-, e, claim'imiz var. Ya hiç durmadan savaşacağız bundan sonra. Onu açık bir şekilde söyleyebilirim size. Ha bir de arkadaşlar ben Rönesans'ı basmadım. Onu bayağı unuttum yani. Aslında yıl bayağı da geçti. Ama hiç sıkıntı yok dediğim gibi. Şu state'ten istediğiniz herhangi bir toprağa basabilirsiniz. Şöyle ben en ucuzu hangisi diye bakıyorum. Şu en ucuzu gibi. Ama ben bu toprağa basacağım arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan Encourage Development'ı verelim. Burada Rönesans'ı getirene kadar basın çünkü dediğim gibi ben bayağı unutmuşum. Yani, e, hani basmak zorundasınız Timur'la oynuyorsanız. Bütün puanlarınızı bitirebilirsiniz, hiç sorun yok. Admin'e harcamayın çünkü bayağı bir fetih yapacağız. Gördüğünüz gibi Rönesans'ı da getirmiş olduk bu coğrafyaya. İsterseniz burada bölümümüzü bitirelim. Çünkü bundan sonra çok yorucu bölümler gelecek. Bu en son chill bölümümüz olsun arkadaşlar. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.